Savaş değil barış, çatışma değil diyalog, çifte standart değil adalet, sömürü değil samimi işbirliği, üstün görme değil eşitlik, baskı ve tahakküm değil insan hakları ve demokrasi.
Her zaman çatışmayı değil barışı, zulmü değil adaleti hakim kılmak isteyen bir anlayışın temsilcisiyiz.
Hocamızın kardeşine de müsaade ediyoruz. Gel. Aile büyüklerimiz. Ocaram hocamızın damadı geldiler. Alın. Kardeşi Kemalettin Bey.
Siz de biliyorsunuz bu 5 kilometre kalabalık nedeniyle 3 saatte yol alabildi şu anda da. Görüyorsunuz cenaze töreni başladı, yapılıyor. Bununla birlikte demiştik Meclis Başkanı Mehmet Ali Şahin geldi, mezarın başındalar şu anda. Tunus'un İslami liderlerinden Gannuşi de eşlik ediyordu Mehmet Ali Şahin'e. İçişleri Bakanı Beşir Atalay, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu burada, İstanbul Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkanı da onunla birlikte, ailesi de tabii ki yine mezar başındaki yerlerini aldı. Sabah saatlerinden itibaren başlamıştı hazırlıklar. Şu anda da Kur'an-ı Kerim eşliğinde, salavatlar eşliğinde ve tekbir sesleriyle, şehadet parmakları havada, tekbir sesleriyle cenaze kazıldığı mezara indirildi. Şu anda siz de görüyorsunuz görüntülerden, kameraman arkadaşım Akın Depecik size görüntüleri ekranlarınıza ulaştırıyor. Tabutta cenazenin başından, mezarın başından alındı. Son hazırlıklar yapılıyor. Erbakan için dualar okunuyor. Türk siyasi tarihi.